Merhaba değerli arkadaşlar. Gören Otogaz ailesi olarak hepinize sevgiler ve saygılar sunarız. Montajlarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü montajını yaptığımız aracımız bir nokta dört motora sahip iki bin on model Fiat Punto'dur. Müşterimize gerekli bilgilendirme yapıldıktan sonra L P G kitleri arasından Prins'in Ecomax modelini tercih etmiştir. Aracımıza Prins Ecomax L P G kit uygulaması yapılmıştır. L P G montajımızın dolum ucu kısmında ise aracımıza yeni nesil dolum ucu olan Avrupa dolum ucu uygulaması gerçekleştirilmiştir. L P G montajımızın tank kısmına geldiğimizde ise aracımıza Step markasının kırk iki litrelik simit tankı olan deposu aracımızın stepne kısmına montajı yapılmıştır. L P G montajını bitirdiğimiz aracımızda müşterimize keyifli sürüşler diler, hepinize iyi günler dileriz.